Bir oyunla Ankara'dan misafirlerimiz var. Perde Sanat Tiyatrosu. Yıllar önce 2018'de tanışmıştık kendileriyle. Geldiklerinde davet etmişlerdi. Rulet oyunu vermiştim. Merak edenler YouTube sayfamdan o oyunu görebilirler. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yönetmenim kaçmayın, şöyle yakınıma gelin ki. <laughs> Oyunumuz çok tatlı. Adı Bu da Geçer Yahu. Birazcık bu oyunu bir anlatın bakalım bize. Yazarımız yok.
Evet.
Sevgili Uğur Saatçi şu anda yolda yetişemedi. Ta İzmir'den geliyor kendisi bugün.
Evet.
Yönetmenimiz artık bize birazcık yardımcı olacak. Şu kadar kadro, hepsi sahne alacaklar biraz sonra. Görselleri tabii ki sizlerle beraber olacak.
Evet, milli mücadele döneminde geçen bir hikayeyi anlatıyoruz aslında. Dramatik bir yapısından kurtulup biraz mizah kattık.
Evet. Oh, hem güleceğiz bugün.
Eğlenceli bir oyun oldu. Evet, hem güleceğiz hem de biraz duygulanacağız.
Oo.
Sonra İbrahim Bey'e atalım topu. İbrahim Bey de yönetmen yardımcısı.
İbrahim Bey arkada aşk o.
Devam etsin.
Ben de yanında zannediyorum. Esas kahramanımız davet eden.
Estağfurullah.
Sevgili İbrahim 2018 rulet.
Evet, o çok uzun zaman oldu.
Ya evet. Ama ne güzel yıllar geçti yine birbirimizi atmadık değil mi?
O zaman evet, evet yıllar sadece bizi
Harika. Samsun'dan da arkadaşlar var, hep arıyorlar sağ olsunlar.
3 kişiydik o zaman.
3 kişiydiniz.
Doğru, evet.
Ekipçe şimdi 20 kişi olduk.
Maşallah.
Oyun 14 kişilik bir oyun.
Hı hı.
Güzel, komedisi olan, bol kahkahalı.
Hı hı. Hem güleceğiz hem düşüneceğiz hem ağlayacağız mı?
Evet. Tabii tabii ağlamayacağız ama biraz tabii spoiler
Hepsi var. <laughs>
Evet.
de vermeyeyim ama final için güzel bir
Hadi verme.
Ağlayanlar var.
var. Evet.
İki perde uzun bir oyun değil mi arkadaşlar?
Evet.
135 dakika falan.
120 dakika falan sürüyor.
120 dakika iki perde.
Perde arasıyla büyük ihtimal 140 dakikayı buluyor.
Dönemsel mi kostümlerimiz?
Evet.
Yani işgal yılları İstanbul oyunumuzun şeyi anası bu, yani ana fikri.
Tabii tabii. Evet evet öyle.
Dönemsel giyecekler biraz sonra.
Umut Bey var. Diğer yönetmen yardımcımız. Umut Bey de.
Estağfurullah.
Umut Bey, sizi tanıyalım.
Estağfurullah.
Şimdi misafirler ya, kim kim bilmiyorum tabii ki tanışacağım.
Evet, doğru diyorsun.
Umut soyadı.
Umut Görkem Demir ben.
Evet Umut.
Perde Sanat Tiyatrosu'yla 5 senedir beraberim.
Harikası.
Birçok oyun çıkardık. Bugün de İstanbul'da çok özel bir sahnede yer alacağız, sahne alacağız.
Hı hı. Ses Tiyatrosu'ndayız bugün biz. Özel bir yer gerçekten Beyoğlu'ndaki.
Evet.
Oh medar iftarımız. Kimler geldi kimler geçti.
Ferhan Hoca'nın da izinde inşallah bizler de evet güzel bir oyun sergileyeceğiz İstanbul tiyatro severler için.
Ya ruhu şad olsun. Hı hı.
Arkadaşlarım da dediği gibi milli mücadele yıllarını mizahi bir dille göstereceğiz.
Evet.
Ben oyunda İngiliz Amiral Colthart karakterini canlandırıyorum.
Hmm.
Bakalım seyircilerimizin beğenisine sunacağız.
Kim oluyor sana yardımcı? Yani yaverin kim oluyor? Bir Türk subay.
O da oyunu izleyenlere kalsın. Cevabını vermeyelim.
Aa, ben alırım birazcık.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir isim, soy isim, karakterleri hızlıca bir geçelim. Oyun az zaman kaldı çünkü zamanlarını almak istemiyorum.
Berke Topuz, ben sahne arkasında görev alıyorum.
Yaşa ekipse.
Evet.
Merhaba, ismim Olga. Ben de sahne arkasında.
İsim soy isim de söylüyoruz yalnız, değil mi?
Olga Posmak.
Evet.
Emre Ayal, Yüzbaşı Burol'unu oynuyorum. Amiral'in yeğeniyim.
Evet. Şu Amiral'in.
Özcan Özdemir, peder rolündeyim.
Yakışır hocam pederlik yani. Sizden başka kim olacak ki peder şurada?
Yani bence de.
Bence de. İbrahim'ciğim?
İbrahim Sevinç, Falih karakteri.
Ne karakteri?
Falih.
Falih.
Yani seyirciler de anlamıyor.
İsmi Falih, evet.
Merhaba, Tolga Furkan Güler. İngiliz subay karakterindeyim ben de.
Oo, bıyıklar.
Evet.
<laughs> Şöyle gelelim.
Merhaba, Ezgi Gülen ben. Gülümser Hanım'ı canlandırıyorum, Paşa'nın kızını.
Paşa kim?
Paşa'yı görmüyoruz.
Paşam kim?
Hayal.
Görmüyor muyuz? Canı sağ olsun.
Bana bakın.
Caner senin rolün.
Evet, Caner Karadağ, Kemal karakterini canlandırıyorum.
Evet. Kemal.
Bir de sahte Burol.
Ustura Kemal gibi mi?
Ustura. Evet.
Buyurun hocam.
Akil Efendi ismi.
Evet.
Evet, figüranlık yapıyorum.
O da önemli, öyle demeyin. Arkadaşlar rolün büyük küçüğü olmaz ki öyle.
Evet,
yok ben sahne arkası. Bir kere başarılı şeyler ekip işidir. Öyle kimse kendini küçümsemez Allah aşkına. Bana gelmez öyle şey. Sevgili Lara, anlat bakalım.
Lara Mutlu ben. Gazeteci kız rolünü canlandırıyorum.
Evet. Arkadaşımız Ankara'daki Anadolu Ateşi'nin bireylerinden birisi sahne alıyor. Bugün İstanbul'a gelmiş ekiple birlikte.
Medar
Wow, evet. Buyurun.
Merve Parlak ben. Amiral'in hizmetçisi rolündeyim. İsmim Kadriye oyunda.
Evet. Buyurun.
Volkan Özbay, Ziya karakterini canlandırıyorum. Artı 3 tane daha rolüm var. Onlar sürpriz kalsın.
Buyurun arkadaşlar, buyurun, buyurun.
Yönetmenimiz ve diğer oyuncu arkadaşlar geldi. Onları da şöyle.
Kimler geldi?
Yazar geldi. Yazarımız geldi.
Uğur Saatçi yetişti. Nerede? Uğur Hocam alalım sizi de. Aa, yolda yetişiyor. Sevgilerimiz dedik. İyi insan lafının üstüne. Koşun koşun hocam. Oyun az kaldı.
Bravo hocam.
Buyurun.
Merhabalar. Uğur Saatçi, oyunun yazarıyım. Bu da Geçer Yahu oyunun yazarıyım. Bu gece Ses Tiyatrosu'ndayız. Birlikte Perde Sanat Tiyatrosu'yla. Mutluyuz.
Mutluyuz.
Güzel bir oyun olacak.
Mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. İstanbul'a tekrar gelme şansınız var mı?
İnşallah diyenler.
Yani geldik.
Devam ediyor.
Bu oyunla mı yok mu?
Bu oyunla.
Bu oyunla.
Evet.
Belki gelebilirsiniz tekrar.
Mayıs ayında tekrar düşünüyoruz.
Mayıs ayında.
Bakalım.
İyi. O zaman bana bildiriyorsunuz, ben de sevgili sanatseverlere bildiriyorum.
Memnuniyetle.
Arkadaşlar biraz sonra canlı performanslarından görüntüler sizlerle olacak, videolarından. Tabii ki sürprizlere dokunmayacağız. Öyle kötü kötü bakmayın bana. <laughs> Bunu oyunun başından yapacağım tabii ki.
Evet, kendini tanıtamayan arkadaşlar da var.
Kim tanıtmayanlar söyleyin.
Oyuncu arkadaşlarımız var burada.
Özür dilerim ya. Buyurun, buyurun, buyurun.
Sahne arkası
var.
Evet.
Evet.
Daha tanıştıramadım.
Evet, adınız soyadınız buyurun.
Buse Naz Karakuş, ses tekniğiyle arkadaşım.
Evet. Evet. Senin?
Benim ismim Ata Gülmez. Ben ışık yapıyorum.
Işık yapıyorsun. Emeğinize sağlık. Var mı başka tanıtmayan kendini?
Ben Nazlı Arslan, ben sahne arkasında görev alıyorum.
Allah'ım. Bu kadar mı? Başka?
Duru Melek Özbay ben de. Ben de oyunda telgrafçı kızı canlandırıyorum.
Ay, biri gazeteci, biri telgrafçı kız.
Benim de ismim Murat Marov. Ben sahnede...
Gerçek kızın mı?
Orijinal.
Aa, orijinal kızıymış.
Aynıyız. Orijinal.
Benim ismim Murat Maharomov. Sahnede Türk askerini canlandırıyorum.
Vay, hadi bakalım. Caner nereye gittin sorabilir miyim?
Nedret Hanım.
Efendim.
Tıpkı Lara gibi Duru da Anadolu Ateşi'ne yer alıyor. O da medarı iftiharlarımızdan.
Vay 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 vay, hem İstanbul hem Ankara. Arkadaşlar çok heyecanlıyım gerçekten. Ta Ankara'dan gelmişler. Sağ olsunlar davet ettiler. Ben de mutlulukla koşa koşa geldim yanlarına. Arkadaşlar yolunuz açık, gişeleriniz bol, alkışlarınız bol olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Perde Sanat Tiyatrosu Ankara'dan. Oyunumuzun adı Bu da Geçer Yahu. <laughs> Teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi görseller ayrılmayın.
Evet.